Şimdi Smart Solar grevi sürmekte. Yanlış bilmiyorsam bugün 26. gününde grevleri sevgili Smart işçilerinin. Smart Solar yine kadın ağırlıklı bir fabrika. Smart'ın tarihi mücadeleler tarihi aslında. Kendi başına bir fabrikanın örgütlenme süreci, yıllara yayılan başarısızlık, dersler, tekrardan mücadele deneyimi, tekrardan başarısızlık ve sonunda nihayetle bir zafere ulaşmış bir fabrika Smart Solar ve yine öncü işçi kadın arkadaşlarımızın burada emekleri, payı çok büyük. Bu fabrika aynı Omsa gibi işgalle örgütlenmiş bir fabrika. Bu işgal vurgularımın değerini şöyle anlatmak isterim size. Bugünün devamında kadına yönelik şiddeti ve cinayetleri nasıl durduracağımızı konuşurken de biz yine ezber bozan, yasaların belki biraz dışına çıkan yöntemleri tartışacağız. Çünkü biz buna mecbur kalıyoruz. Ve bizim işçi sınıfının mücadelelerinde kazandığımız deneyimler de böyle. Bazen yaratıcı yeni yöntemler bulmamız gerekiyor. Bu fabrikaların mücadele deneyimleri de bize bunu gösteriyor. Aynı işçi sınıfının sendikal örgütlenmesi gibi. Şimdi grevlerinin 26. gününde olan yoksulluk dayatmasına karşı asla gözünde pes edecek bir yılgınlık görmediğimiz mücadeleci Smart Solar grevcilerinden Emine Azak temsilci arkadaşımız, Nihal Erdem, Birgül Ünsal ve Zuhal Chen arkadaşlarımızı davet ediyorum konuşmak için. Smart Solar işçisi kazanacak!
Zuhal de kapıdaymış, geliyormuş. Geldi bile. Gelir gelmez bir sallayalım.
Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Çok rahatsızım. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Hoş geldiniz. Duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum öncelikle. Aynen. Mücadelemiz büyük. Kenetlendik. Sizlerle beraber daha fazla büyüdük. Her gün biraz daha birbirimize kol kanat gerdik. Bu grev bize çok şeyler öğretti. Bence hayatta herkesin yaşaması gereken mücadelelerden bir tanesini yaşıyoruz şu an. Küslerin barıştığı, kırgınların anlaştığı, İki insanın, iki arkadaşımın 4,5 yıldır Smart Enerji'de çalışıyorum. Hiç birbirine selam vermeyen arkadaşlarımın yan yana ekmeği, poğaçayı paylaştığına şahit oluyorum. Bunlar beni insanlık adına, kadın işçi olarak, insan olarak çok mutlu ediyor.
Ağlattın bizi Zuhal.
<laughs> Arkadaşlarımın yaşadıklarına şahit oluyorum. Her gün biraz daha duygulanıyorum. Şu ortamı gördüm. Çok duyguluyum. Beraber aynı hatta çalıştığım arkadaşlarımı gördükçe hiç buraya gelmez dediğim arkadaşlarımı görüyorum. Şu an o kadar mutluyum ki demek ki biz bir şeyler başarabilmişiz. Demek ki biz bir şeylerin üzerinden biz en kötüsüyle çıktık yola.
Zafer buradan kazandı.
Biz her zaman tehdit edilerek bu fabrika kapatılacak, bu fabrika kapatılacak. Biz dedik ki o zaman kapat, bizim rızkımız buradan itibaren değil. Rızkı veren Allah'tır. Bizim rızkımız her yerdedir.
Çalışana her yerde var.
Çalışana her yerde ekmek var. En kötüsüyle çıktık. Çok mağdur bayan arkadaşım var. 170 kadınız. Kadın arkadaşız. Çoğu eşinden ayrı çocuklarıyla beraber istihdam kurmaya çalışıyor. Bir şekilde hayatlarını mücadele ettirmeye çalışıyorlar. Ben hepsiyle gurur duyuyorum.
Bu konuda da yani aynen Birgül arkadaşımız, Arzu arkadaşımız çok örnek ya.
Kendimden. Hepsi.
Hepsi. Onları alkışlıyor.
Evet. Ben kadın arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hastayım. 25 gün, bugün 25.
26.
26 gün, 25 gündür grev çadırındayım.
26.
Üşütmüşüm, çok hastayım.
Biz anladık seni canım. Her şeyini ifade etti, duygulandırdın hepimizi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Duyguların hepimize geçti yani şu anda. Otur bir dinlen, biz devam edelim bence. Ayakta kıyamadım sana daha fazla. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Omsa direnişçilerini de ayrıca kutluyorum. Buradan selamlıyorum. Oradaki arkadaşlarımıza da selam yolluyorum. Bize de grev çadırında gelip ziyaret ettiniz. Enerjinizi verdiniz. Hepiniz şu an ben <laughs> çok heyecanlıyım ama yok, konuşacağım, konuşmak istiyorum. Bu kadar güzel enerji, bu kadar direnişçi, emekçi tavırını bir arada görmek beni ayrıca bir güçlü kılıyor. Yani Smart'ın temsilcisi olmak çok fazla yükle beraber çok fazla onur, gurur veriyor şu anda. Yani özellikle kadın emekçi olmak çok kıymetli. Hem de Gebze'de metal işçisi olarak bir kadın emekçi olmak Ve direnişçi olmak çok önemli. Biz biliyorsunuz ki 3 kere Emine arkadaşımızın da söylediği gibi örgütlenmeye çalıştık. Biraz tarihinden bahsedeyim istiyorum Smart Solar'ın. Üçüncüde örgütlenmeyi başardık. Kenetlendik. 3 yıl yetki davalarımız sürdü. En sonunda bir kadın arkadaşımızı işten atıp fabrikayı işgal etmiştik ve onu aldırmayı başardık. Daha sonrasında da sözleşmeye oturduk ve sendikalı olarak çalışmaya devam ettik. İlk sözleşmeden sonra şu an 4 aydır yani patronun hiçbir sefalet ücreti de diyemeyiz. Hiçbir zam teklifi vermedi 4 ay boyunca patronumuz bize. Sonrasında usulen bir teklif bari versin dediğimizde yani çok komik ve hakaret adlettiğimiz 3000 lira seyyane kişi başına 6 aylık bir 3000 lira zam talebi verdi bize. Biz de bunu kesinlikle kabul etmedik. Burada da kabul etmeyenlerin başında işte bu direnişçi kadınlardı. Gerçekten kadınlar her zaman için tuttuğunu koparıyor. İyi ki metal sektöründe var. İyi ki kadınlar hep emekte, direnişte, iş hayatında önde. İyi ki seslerini çıkarıyorlar. İyi ki bir şeylere hayır diyorlar. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Böyle
Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani ben greve çıkmadan önce biliyorsunuz ki patrona öncesinde haber veriliyor. Orada tabii ki hiçbir arkadaşımız daha önce grev şeyi olmamış, tecrübesi benim de olmadı. Mesela ben orada CT Otomotiv'i görmüştüm. 4 günde karda kışta şey yaptıklarını, zafere ulaştıklarını, oradaki kadın arkadaşlarımızın direnişini gördüm ve şunu söyledim arkadaşlara. Yani en azından bir hafta bile olsun bir işçi grevi tatmalı, yaşamalı. Çünkü grevde o kadar güzel birleşme oluyor ki ne ırk, ne işte konuşmama, ne o var diye, bu var diye hiçbir ayrımsız, yani ayrımcılık olmadan patronun bölücülüğe işte sen laminasyon öncesindesin, sen kalitesin, sen şuradasın, sen buradasın demeden bir bütün halinde olup kenetlenme duygusunu, o bir parça ekmeği, o en ufak bir ağrı kesiciyi birbirine nasılsın demeyi, selamlaşmayı, bir olmayı, smart olmayı, aile olmayı, emekçi işçi olmayı biz grev çadırında öğreniyoruz ve 26. gün hala öğrendik yani.
Kadın olarak kamusal alanda bir direniş yürütüyorsunuz şu anda. Ben OMSA'daki arkadaşlardan bunu öğrenmek istiyorum. Sonuçta özel yaşamları var, aileleri var, eşleri var. Senin yaşadıkları bir sosyal alan var. Kadın olarak bu meseleyle ilgili karşılaştıkları sorunlar nelerdi ve nasıl yönettiler bu süreçleri? Ben merak ediyorum.
Evet arkadaş.
Çünkü yarın öbürsü gün başka arkadaşları yaşayacakları direnişlerde belki de bunlarla da yüzleşecekler ve karşılaşacaklar.
Evet. Aynen doğru söylüyorsun.
Sizler mesela ne gibi sorunları temsilci olarak sen ya da arkadaşlarınız ne gibi sorunları yönetmek zorunda kaldınız ve arkadaşlar nelerle karşılaştılar özel yaşamlarında, fabrika ve direniş alanının dışında ya da direnişin içerisinde?
Yani genelde fabrikaya gelirken giderken ulaşımda sorun yaşadılar. Sıkıntılarımız bu şekilde, mesela benim aklıma ulaşım geliyor.
Ya bir de
Başka yani greve
Eşleriyle, evleri,
kadın erkek beraber
çıkacağız maddi olarak
aileleri nasıl baktılar?
yaşadığımız için, evet, kadın erkek beraber çalıştığımız için aracı olan erkekler genelde kadın arkadaşları, aynen kadın arkadaşlarımızı toparlayıp çadır alanına getirmeye çalıştılar.
aileler ne dedi? O bölgeye alın, o bölgeye alın.
Ama onları mesela vardiya sistemi dönüyoruz biz. 3 vardiya çalışıyoruz fabrikada. Çadırda da bunu devam ettirmeye çalıştık ama 4-12 vardiyasında, gece vardiyasında kadın arkadaşlarımızı bunlardan muaf tuttuk. Onlar sadece gündüz ama her gün gelebiliyorlar. Ya kendi imkanlarıyla ya da işte aracı olan arkadaşların vasıtasıyla bir şekilde gelmeye çalışıyorlar. Ama onun dışında çok fazla bir sorun yaşamadık.
Evet.
Destek çok fazla.
Daha çok başımıza
Eşimizden, dostumuzdan, akrabalarımızdan veya durumda paylaşıyoruz. Tanıyan tanımayan bir sürü insan bize bu konuda destek oluyor. Yani kadının mücadelesi aslında sadece iş yerinde değil, bütün alanımızda, hayatımızda var. Dışarıda, evde, her yerde kadının mücadelesi devam ediyor. Ve yine kadınlardan da çok fazla destek görüyoruz bu konuda. Onun için gururluyuz.
Fabrikamızın evet büyük bir çoğunluğu kadın. Yani bu kadın arkadaşlarımızın zannediyorum her biri ilk defa benim gibi bir grevle karşılaşıyor. Bizim aşmamız gereken, yani kendi adıma olmasa bile birçok arkadaşların yaşadığı bir grev korkusu olabilirdi. Yani onun bir şeyi olabilirdi. Ama o dışarıda yaşanan süreç, o birbirine kenetlenme, sendikamızın, diğer arkadaşların daha önce bu olayı atlatmış insanların, arkadaşlarımızın daha doğrusu desteğiyle bunun bir Nasıl denir? Baskılanma, vazgeçme, hani ya da ne olacak endişesi yerine artık bu bir inanca dönüştü. Yani oraya getirilen o bir lokma ekmeğin paylaşılması, ben yalnız değilim. Gelen sloganlarla o alana gelinmesi, biz yalnız değiliz diye diye onu bir birlikteliğe, yani o korkuyu yenip tam tersine biz birlikte olursak kazanacağız düşüncesini ortaya koydu. Bu yüzden buna katkısı olan bütün arkadaşlara, sınıf dayanışması için gelen tüm fabrikada çalışan insanlara, örgütlere, şahsi birey, yani bir birey olarak gelip bile bize bu duyguyu hissettiren arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Ya biz kadın olarak erkek arkadaşlarımıza çok destek olduk ve onlara güç verdik. Mesela onlara umudu yittiği zaman bizi gördükleri zaman seviniyor. Biz çoluğumuz çocuğumuz da geldik. Ve bizi gördükçe onlar daha çok istekli oldular. Hani grev süresi uzayınca onlar biraz düşüyorlar. Hani olacak mı olmayacak mı? Bir bakıyorlar biz oynuyoruz, halay çekiyoruz.
Ama kadınlar düşmüyor.
Gerçekten biz smart kadınlar hep öndeydik.
Ömür boyu direniş yaptığımız için alışığız.
Erkek arkadaşlarımıza abi, kardeş omuz verdik. İşte dediğimiz gibi diğer vardiya arkadaşlarımızı da kenetledik. Biz biriz dedik. Yani bence burada smart kadınları erkek arkadaşlarla birlikte omuz omuza çalıştılar. Onlara da güç verdik. En güzeli bu bence. Aynı fikirde olarak.
Hocam ben de sizin sorduğunuz soruya yönelik bir şey söylemek istiyorum.
Hiç sorun yaşamadık değil mi?
Evet, bizler özel hayatımızda sıkıntılar yaşıyoruz. Ben bu mücadelenin içindeyim. Eşimden dolayı. Greve çıkmadan önce de eşim temsilci olduğu için ben birçok greve katıldım. Keza ama benim çok samimi arkadaşım, eşi sendikaya çok aç, bilmiyor. Hiçbir sendikalı yerde çalışmamış. Evinde çocuklarıyla sıkıntı yaşıyor eşiyle. Ne yaptık? Dedim ki abi bak burası böyle bir yer değil. Eşimle konuşuyorum sürekli. Bak hani sıkıntı yaşamasın. Arıyorum abi diyorum. Grev, hani çadıra gidelim, çay içelim. Bugün 26. gün o abimiz ilk günlerde, ilk haftada 7-8 günde o kadar şeyle bakıyor. Ya ne grevi, niçin greve çıkıyorsunuz, parayı kabul etseydiniz, işte sizi işten kovacaklar. O abimiz şu an her gün çadırda. İkna oldu. Bizimle beraber halay çekiyor, halay başı oldu. Bunun gibi bir sürü örnekler verebilirim. Bazı arkadaşlarımız çocuklarıyla sıkıntı yaşadı. Ona müdahale etmeye çalıştık. Çocuklarımızla konuşmaya çalıştık. Belki çoğumuz 10 gündür evimizde doğru düzgün ne temizlik yaptık, ne yemek yaptık. Benim kendi şahsıma 2 tane küçük çocuğum var. Yemek yapamıyorum bir haftadır doğru düzgün, hep aparatif şeyler. Ama ben bunu yapmak zorundayım. Ben bunu eğer yapmazsam Yarınlara gidemeyeceğiz. Benim çocuklarım, ben sadece kendi çocuklarımı istemiyorum. Buradaki arkadaşlarımın, bütün çocuklarımız için istiyorum. Söylemek istediğim şu şekilde bitirmek istiyorum. Yani çevremize sadece kendimize bakmayalım. Arkadaşımın çocuğu, diğer arkadaşımın çocuğu, arkadaşım dün oğlunu getirmiş. Belki de o çocuğumuz gencecik çocuk 17-18 yaşında bilmiyor. Bilmiyor, ilk defa gelmiş çadıra. Böyle bakıyorum gözlerinde bir değişik. Hiç fabrika ortamı bilmiyor. Öğretelim, gösterelim. Ben de bilmiyordum, sizler de bilmiyordunuz. Öğretelim, konuşalım arkadaşlarımızla, komşularımızla. Yani bunun kötü bir örnek olmadığını, kötü bir davranış olmadığını. Bana da çok yorumlar geliyor. Her gün resim paylaşıyorum. Diyorlar ki sendika sizi satacak. İşte şu şöyle olacak. Bugün de mi oynuyorsunuz? Evet ben oynuyorum. Evet oynuyorum. Çünkü mücadelem için oynuyorum. Farklı bir şey için oynamıyorum. Keza ben düğünlerde bile oynamayan bir insanım. Orada oynuyorum. Oynamak zorundayım. Ben eğer o mücadeleyi bırakırsam o mücadele biter. Biz o mücadeleyi bırakırsak o orada biter. Bugün 26. gün, mücadelemizin sonuna kadar arkasındayız.
İlk günkü gibi aynı kararlıyız, aynı heyecanla devam ediyoruz.
İlk günkü gibi heyecanımız devam ediyor. Umarım her şey güzel olur.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Ustayım.
Smart Solar grevi kazanacak.
Şimdi merhaba. Yani insanoğlu var olduğu günden itibaren, hayata ilk doğduğu andan itibaren hatta yani bir var olma, yaşama mücadelesiyle devam ediyor. Şimdi bu kavgalar kadınların omzunda, hele hele bizim gibi tek başına hayatlarını idame ettiren kadınların üstünde ayrı büyük. Sorunlarımız daha çok, kavgalarımız daha çok. Zaman zaman kavgalarımız sert de olabilir ama biz biliriz ki her kadının yüreğinde yumuşak bir kalp vardır ama o yumuşak kalbi gösterdiği zaman o çarklar arasında ezileceğini, yel değirmenleriyle savaşırken kaybedeceğini bildiği için ister istemez bazen bir kılıç kadar sert ve keskin dilimiz olabiliyor. Tıpkı şu an bacaklarım titriyor ama siz bunu görmüyorsunuz. Ben güçlü durmak zorunda olduğum gibi. Yani hakikaten şu an bacaklarım titriyor. Yok. <laughs> Varlığınız yetiyor. Şimdi gerçekten titriyorum. Daha fazla ele verme beni Emine.
Kimse duymadan.
Şimdi şöyle, bugüne kadar tırnaklarımızla kazıya kazıya kazandığımız, tırnaklarımızı kanata kanata yaşadığımız bu hayatımızı tek başımıza ve birlikte yaşamak zorundayız. Ve şu an olan haklı ve onurlu ekmek kavgamızın da hep birlikte arkasında olduğumuzu görmek ayrıca gurur veriyor. Yani bunun için buraya gelen, desteğe gelen herkese, bunu daha önce deneyimlemiş ya da bizimle birlikte deneyimleyen ama şu an bizimle birlikte olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Uzun zamandır kulaklarımda hakikaten gitmeyen, yüreğimde sürekli tekrar eden bir şehit annesinin cümlesi var. Ben onu kuru ekmek ile büyüttüm komutan, yokluk ile büyüttüm. Yani biz anne olarak her zaman o kuru ekmeğin derdindeydik. Yani amacımız hiçbir zaman büyümek değildi. Çocuklarımızı yarın beslenmesine ne koyacağız? Nasıl geçindireceğiz? Bu ayın kirasını nasıl atlatacağız? Yani o kadar küçük ama patron gözünde o kadar büyük, o kadar devasa olan rakamlar ve beklentilerdi ki bunlar. Biz ister istemez bu şeye tepki göstermek zorundayız. Gösteremezsek maalesef bizim de içinde bulunduğumuz o çarkları, dişleri arasında ezilmeye mahkum insanlarız. Yani biz şu an dışarıda halaylar çektiğimiz gibi biz içeride de el ele, kol kola, omuz omuza çalışıp birlikte kazanalım, okey kazandık. Birlikte başaralım, evet başardık ama birlikte büyüyelim kısmı bize ait değildi. Büyüyelim kısmı patrona ait bir şeydi. Bizim derdimiz büyümek değil, tam tersine bir kuru ekmeğin derdine düşmek. Yani o yüzden biz patrona güvenilmeyeceğini birçok şekilde deneyimledik. Yani ben bu 5 yıldır bu fabrikadayım ve bu 5 yıl içerisinde hakikaten bizim bizden başka dostumuz olmadığını anladım. Bizim bizden başka dostumuz yok arkadaşlar. Patronun bize hiçbir şey, yani bize ihtiyacı var, evet. Biz onlardan fazlayız. Onlar sayıca bizde azınlıkta ama maalesef içinde bulunduğumuz sistem bize bir takım haklar verirken sendikalaşın. Ama sendikalaşmanın önüne de patron yandaşı olan bir dünya engel koymuş. Yani biz o sendikalaşmaya bile giderken evet bir mücadele başlatıyoruz. Bize verilmiş gibi gözüküyor ama biz onun için bile bir sürü savaşı, bir sürü engeli, bir sürü arkadaşımızı feda ederek belki bu yollara gidiyoruz. Yani bu kavga hakikaten çok onurlu bir kavga. Bu işgalle bugünlere geldik, zorla geldik. Ama hiç pişman değilim. Bir kelle lazımsa ben o kelleyi gönül rahatlığıyla veririm. Yani kimsenin de bundan şüphesi olmasın. Buradaki arkadaşlar da bunu herhalde inanarak gelmişlerdir. Şimdi Son ana kadar grev tarihi belli olduğu halde, üst yönetim tarafından, patron tarafından bilindiği halde, şu alnımızın terinin hakkını vermek için son ana kadar hakkıyla çalıştığımız halde, bu alın terimizi istediğimiz için haksız duruma düştüğümüz halde o mücadeleyi biz verdik. Ama bunun sonunda ne oldu? Patron bize dedi ki sizin avanslarınız yok. Demek ki neymiş? Bizim yani hakkaniyetle çalışmak, hakkaniyetle o bedelin bize ödenmesi gerekiyordu. Son anda beyaz yakadan bir arkadaşın, çalışanın diyeyim daha doğrusu, arkadaşım demeyeceğim ben ona. Beyaz yakadan bir çalışanın mavi yakaya gelip sendikadan ayrılın, patron size istediğinizi verecek. Arkadaşlar buradan da anlayacağımız gibi patron bizim dostumuz değil. Sen burada bir beyaz yakayı bir mavi yakaya gönderip patron size haklarınızı verecek diyorsan eğer, bu senin bize verecek paranın olmadığı değil, senin sendikayı istemediğinin göstergesidir. Ben bunu bilirim. Bundan bu anlamı çıkarırım. Ama biz de uğruna birçok arkadaşımızın, değil mi, böyle hep birlikte mücadele ettiğimiz o kavgayı da bu kadar kolay bitirmeyeceğimize emin olsun yani.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Fazla uzatmayacağım. Aslında söyleyecek çok şey var da. Şunu sadece şununla bitirmek istiyorum. Bizim o fabrikanın kapısından gitmemiz, bu grevi bitirmemiz için iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Birincisi, ya patron hakkımız olanı bize verecek. İkincisi, ya patron hakkımız olanı bize verecek.
Smart grevi kazanacak!
Smart grevi kazanacak! Smart grevi kazanacak!